Ayağınıza sağlık, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir alternatif etkinlik olmasına rağmen burayı tercih ettiğiniz için e, gerçekten teşekkürler. Biz de muhtemelen önümüzdeki senelerde bu konserlerimizi, etkinliklerimizi alanlara taşıyacağız. Bu bizim için ilk deneyimdi. E, ama gördük artık salonlara burada sığmıyoruz. Evet. Çorumlu halk ozanımız, özellikle T R T kuşağı olan bizim yaştakiler çok iyi bilirler bu türküyü. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Duymuşsunuz mutlaka. Şimdi anımsayacaksınız. Yıldıray Şener söylerdi, başka sanatçılar söylerdi. Çok önemlidir ve çok önemli vurgular var aslında. Arzu ederdiniz bir yol görmeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Muhabbet bağından hey dost güller dermeye, bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Tarihler boyunca bir milletiz biz, ilimce dünyaya vermiştik bir hız. Büyük bir dedenin hey dost torunlarıyız. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler. Bize alın çırak bağın sözünden, zerre kaçmaz ariflerin gözünden. Kemal Atatürk'ün hey dost aydın izinden, bugün bize hoş geldiniz erenler. Bugün bize hoş geldiniz erenler.
Türk'te çok önemli vurgular var. Tarihler boyunca bir milletiz biz vurgusu özellikle çok önemli. Çok önemli. Çünkü millet tanımı son derece önemli arkadaşlar. Türk milleti tanımı. Bakın, insanların milliyetleri farklı olabilir. Köken olarak ben de bir Arnavut babadan doğma bir insanım. Eşim Trabzonlu, Karadenizli, Gürcü kökenli olduğu söylüyor ama ortak paydamız nedir? Türk milletidir. İşte Mustafa Kemal'in millet tanımı son derece önemli. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Türk etnik bir kavram değildir. Kendini bu topraklara ait hisseden herkes Türktür. Böyle görüyoruz. Evet. Ne mutlu Türk'üm diye. Kurtuluş Savaşı yıllarında aslında cepheden cepheye giden bir askerin yak yakmasıyla şekillenen bir türkü. Bunun hikayesini biliyordum, tam olarak eksik şu anda. Ankara'nın taşına bak. Şimdi beraber söyleyeceğiz. Önce ben söylüyorum, sonra siz tekrarlıyorsunuz. Güzel bir koro oluşturuyorsunuz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak.
Bak. Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak.
Uyan uyan Gazi Kemal, şu feleğin işine bak, işine bak.
Bravo. Kılıncımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa.
Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa.
Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe, gelen işe.
Uyan da bak Gazi Kemal, başımıza gelen işe,
Gelen işe.
Ankara'nın dardır yolu, düşman aldı sağı solu.
Ankara'nın dardır yolu, düşman aldı sağı solu.
Sen gösterdin paşam bize böyle günde doğru yolu, doğru yolu.
Sen gösterdin paşam bize böyle günde doğru yolu,
Doğru yolu. Ben sizi alkışlıyorum. Bravo. Evet. Yol göstermeye aslında devam ediyor Mustafa Kemal Atatürk ilkeleriyle. Tabii şunu sorgulamamız lazım arkadaşlar. Yani bugün Mustafa Kemal Cumhuriyeti'nin neresindeyiz? Neleri kaybettik, neleri aşındırdık? Ekonomik anlamda, siyasal anlamda bunu sorgulamamız lazım. Ee, maalesef belli bir dönem sonrasında bir ne diyelim geri dönüş süreci de yaşandı. Ee, onun için hani kuru kuruya Cumhuriyet kutlamak değil, o kaybettiklerimizi tekrar nasıl kazanırız mantığıyla bir bilinç sıçramasıyla Cumhuriyet kutlamak lazım. Ben onun için e, sayfada e, şarkı gündemine yazmıştım. Cumhuriyet böyle lay lay lom şarkılarla, e, düzen işi sanatçılarının şarkılarıyla, göbek havalarıyla falan kutlanmaz. Cumhuriyet böyle milli manevi değerleri öne çıkartarak, tam bağımsız Türkiye bilincini öne çıkartarak kutlanır. Bugün tam bağımsız Mustafa Kemal tam bağımsız Türkiye'sinde miyiz? Değiliz. Maalesef Amerikan emperyalizminin hegemonyası altındayız. O İncirlik üssü, Kürecik üssü sökülmeden, Türkiye NATO'dan çıkmadan tam bağımsız ülke haline gelemeyiz. Bunu hedefleyerek Cumhuriyeti böyle kutlamamız lazım. Evet. Sözlerini Nazım Hikmet'in yazdığı, bestesini Livani'nin yaptığı yine Kurtuluş Savaşı'nda Mehmetçiğin içinde bulunduğu durumu anlatan bir eser aslında. Mehmetçik Mehmet. Eseri biliyor musunuz? Duymuşsunuzdur, bakın söyleyeyim. Aslında biraz bağlamayla çalması zordur. Genelde yaylı sazlarla çalınmış albümlerde. Hat boyları yanmış odun kokusu, Askeri de hat boyunun tapusu. Hat boyları yanmış odun kokusu. Askeri de hat boyunun tapusu. Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet. Dört cephe içinde koptu kıyamet. Vagonların kırk kişilikse yapısı, seksen Mehmet, yüz Mehmet dolu hepsi. Vagonların kırk kişilikse yapısı, seksen Mehmet, yüz Mehmet dolu hepsi. Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet. Kitli vagonlarda yoktur merhamet. Dağ taş Mehmet dolu, dağ taş sevkiyat. Gidenler aç susuz, dönenler sakat. Dağ taş Mehmet dolu, dağ taş sevkiyat. Gidenler aç susuz, dönenler sakat. Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet. Gönül kemirinde yoktur merhamet. Bir deri bir kemik düşmüş bıyıklar, Mehmet'in ayağında yarım çarıklar. Bir deri bir kemik düşmüş bıyıklar, Mehmet'in ayağında yarım çarıklar. Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet, Mehmetçik Mehmet. Mehmet'ten Mehmet'e yoktur merhamet.
O tartışma sırasında o onu bilmiyordu.
Çok zor koşullarda kazanılan bir savaş, Kurtuluş Savaşı, yokluk içinde, yokluk içinde.
Kitabında ama ayağını kenara bırakmış. E, anonim olmuş. Kimin Belli değil.
Kabul edelim ki bugün özellikle savunma sanayinde Türkiye çok önemli hamleler yapıyor.
Sonradan tabii Urfa'da ona şey yaptılar, müzik uyarladılar.
Bunları da yapan, üretenleri alkışlıyoruz.
Kurtuluşunda hep çalınır.
Olumluya olumlu, olumsuza olumsuz. Evet. Kurtuluş Savaşı destanı bir Urfa türküsü aslında ama beste midir bilmiyorum. Ahmet Kaya'nın ilk albümünde vardı. Oradan dinlemiştim. Şimdi anımsayacaksın söyleyince. Çok güzel bir eser çünkü düzenli ordudan önce batıda Efeler, Güneydoğu ve Doğu'da çeteler aslında adını koyalım. Onların milli mücadeleye katkıları sonsuz. Özellikle Fransız emperyalizmine karşı Güneydoğu'da çok önemli mücadele verilmiştir. Değil mi Mehmet?
Onun tarihçesini söyleyeyim mi hocam?
Gel hocam gel. Urfalı var aramızda, anlatsın. Öğretmen arkadaşımız. Şunu kullanabilirsin Mehmetciğim. İstersen herkes duyar, sorun değil. Evet.
Şimdi bu kolumu salladım toplar öyle değil mi?
Açık olmayabilir. Evet, kolumu salladım, toplar oynadı.
O şey işte Urfa'da biliyorsun Kuvayi Milliye oluşmuştu.
Evet.
Urfa'nın Siverek ilçesi var. Orada otuz bin kişilik bir ordu toplanıyor. Sivil tabii Kuvayi Milliye. O çatışma sırasında bir tane Kuvayi Milliyeci böyle bir şeyler yazmışlar. Kolumu salladım toplar oynayın diye. Ama bir kayanın kenarına bırakmış. Anonim olmuş. Kimin yazdığı belli değil. Sonradan tabii Urfa'da ona şey yaptılar. Müzik uyarladılar. Ve şu Urfa'nın kurtuluşunda hep çalınır.
Yani bu anonim bir türkü müdür?
Evet.
Beste değil yani, anonim değil mi? Tamam, öğrenmiş olduk, çok güzel.
Yani bir kişi, bir kişinin ama belli değil. Anonim tabii.
Belli değil, tamam, isimsiz, evet, isimsiz kahramanlardan bir tanesi.
Yani anonim, evet. Aynen.
Evet. Çok teşekkürler sevgili hocam.
Evet.
Kolumu salladım, toplar oynadı. Kolumu salladım, toplar oynadı. Karataş içinde çete kaynadı. Karataş içinde çete kaynadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. Yaşasın Urfalılar, teslim olmadı. De yürü yürü yürü, kumandanlarım yürü. Kumandanlar gidiyor, dönmüyor geri. De yürü yürü yürü, kahramanlarım yürü. Kahramanlar Gidiyor, dönmüyor geri. Tıfıldır hastane karşıma karşı, tıfıldır hastane karşıma karşı, gavur Fransızın bomba atışı, gavur Fransızın bomba atışı. Urfa çetelerinin şaha kalkışı, Urfa çetelerinin şaha kalkışı. De yürü yürü yürü, kumandanlarım yürü. Kumandanlar gidiyor, dönmüyor geri. De yürü yürü yürü, kahramanlarım yürü. Kahramanlar gidiyor, dönmüyor geri. Bu akşam saat on on gece biliyorsun televizyonda programım var. Bunları orada da okudum ve o türküden sonra şunları söyledim ekranda. Kahramanlar bir millet, millet için çok önemlidir. Kahramanları olmayan toplumlar yenilirler. Yani öncüler, kahramanlar çok önemlidir. Bir işin yapılacağını, yapılması gerektiğini herkes bilir ama bir öncü çıkıp o çakmağı yakmazsa, ateşi ateşlemezse o iş havada kalır. Ben eminim Kurtuluş Savaşı işgal yıllarında da Anadolu'da birçok yerde ya işte ne yapsak da kurtulsak, ne yapalım çare arıyorlardır ama işte o kahraman eğer çıkmasaydı, bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkıp öncülük yapmasaydı belki de bu savaş kazanılamazdı. Onun için kahramanlar, öncüler son derece önemlidir ve bu topraklarda da kahramanlar çoktur. Kahramanlar olan milletlerde yenilmezler. Onun için Türk milleti yenilmez. Kesinlikle yenilmez. Nerede sonlandırdık Kurtuluş Savaşı'nı? Nerede? İzmir'de değil mi? Evet. O zaman güzel İzmir'imize bir selam gönderelim. Oranın en çok sevilen, bilinen türküsü İzmir'in Kavakları.
İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. İzmir'in kavakları dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yakarız konakları. Bize de derler çakıcı, yar fidan boylum, yakarız konakları. Selvim senden uzun yok, yaprağında düzün yok. Selvim senden uzun yok, yaprağında düzün yok. Gamalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boylum, çakıcıya sözüm yok. Gamalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boylum, çakıcıya sözüm yok.
Evet, son iki eser. Bir tane benden olsun. Söz beste bana ait. Geçen konserimizde de okumuştuk. Hatta şöyle bir anekdot var, değil mi Musa Hocam? İçinde böyle biraz siyasi literatürlü şeyler geçiyor. Ya bizi alırlar götürürler falan filan dediler ama emniyet müdürümüz kalktı ayakta alkışladı eseri. Herkes de şaşırdı. Neden? Çünkü içinde bir vatan sevgisi var. Çünkü zaten eserin adı Sevdalı Biz Vatana. Evet. Bu eseri yazdığım yıl Körfez krizinin başladığı yıl. Yani George Bush'un Amerikan başkanı olduğu ve Irak'ı bombaladığı, orada bir buçuk milyon masum insanı katlettikleri, iki yüz bin Müslüman kadının ırzına geçtikleri dönemdi. O dönem. Son dörtlükteki e, puşt kelimesi var. İşte o George Bush'a göndermedir. Kurtuluşun sazı coştu, duysun beyaz evin puştu. Yani Beyaz Saray'da oturuyor ya puşt. Onadır yani, öyle dinleyin türkünün son satırını. Bura kavimler kapısı, bir mozaiktir yapısı. Bura kavimler kapısı, bir mozaiktir yapısı. Her taşı farklı olsa da, her taşı farklı olsa da, kardeşlik yazar çatısı, bir ulus yazar çatısı. Sevdalıyız biz vatana, öfke doluyuz satana. Bu memleket bizim dostlar söylemişti Nazım Usta. Sevdalıyız biz vatana, öfke doluyuz satana. Bu memleket bizim dostlar söylemişti Nazım Usta. Edirne'den Ardahan'a, Anamur'dan Trabzon'a. Edirne'den Ardahan'a, Anamur'dan Trabzon'a. Efelerin diyarından, Zeybeklerin diyarından, Bitlis'e Diyarbakır'a, Bitlis'e Diyarbakır'a. Sevdalıyız biz vatana, öfke doluyuz satana. Bu memleket bizim dostlar söylemişti Nazım Usta. Sevdalıyız biz vatana, öfke doluyuz satana. Bu memleket bizim dostlar söylemişti Nazım Usta.
Kurtuluşun sazı coştu, duysun beyaz evin puştu. Kurtuluşun sazı coştu, duysun beyaz evin puştu. Emperyalizmi yenecek, emperyalizmi yenecek. Halkımın özgürlük aşkı, halkların özgürlük aşkı. Sevdalıyız biz vatana, öfke doluyuz satana. Bu memleket bizim dostlar, söylemişti Nazım Usta. Sevdalıyız biz vatana, öfke doluyuz satana. Bu memleket bizim dostlar, söylemişti Nazım Usta. Şimdi son eserimiz. Bence Mustafa Kemal Atatürk için yazılmış en iyi eser. Bunu geçecek bir eser bence olmaz bu saatten sonra. Ee, Mahsuni Şerif ustamızın. Haydi bakalım yine bayraklarımızla bir ambiyans yaratalım. Sarı saçlı mavi gözlüm. Hazır mıyız? Sana hasret, sana vurgun gönlümüz. Neredesin mavi gözlüm? Nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Kurban olam yürüdüğün yollara, Kara pençe yakışmıyor kullara. Nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara. Sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara. Sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Uyan bak bizim hallara. Sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bulutlar teninden, dağlar kokundan. Sarhoştur sevdiğim mahsuni bundan. Nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm. Nerede, nerede, neredesin dost? Şimdi
Bir daha gel gel Samsun'dan, sarı saçlı mavi gözlüm, sarı saçlı mavi gözlüm.
Nerede, nerede, neredesin dost?
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda derneğimiz başkanı olan Fevzi Kurtuluş'a çok büyük alkışlarla çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Efendim, gecemizin bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Kurtuluş Savaşı'ndan günümüze yüz yıllık süreçte ülkemiz adına canlarını hiçe sayan gazilerimizi, şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. İnşallah ikinci yüzyıl Türkiye yüzyılı olacaktır. İnşallah şahane olacaktır. Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti. İyi ki doğdun Türkiye. Teşekkür ediyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyenlere. Teşrifleriniz için teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.